Sabah kahvaltısı da hazır olduğuna göre gün başlasın. Üç, iki, iki, iki,
Ah. Bir. Bir.
top evin içinde.
Nerede acaba?
<laughs> Arkadaşlar, evde top oynamak yasak.
Ya ama biz e, burada Real Madrid Barcelona maçı yapıyoruz.
Oğlum ne olur. Efe yukarıdaki.
Efendim. Bağırmıyoruz, hiç bağırmıyoruz. Anne topa baksana bak.
Beni bununla kandıramazsınız Efe.
Kandırırız. Bak bir de buna.
Yok bu yanaklı.
Kahvaltılarınızı alın bakalım.
Ya hangisini ne fark etmez.
Fark etmez, al bakalım.
<laughs> Anne ellerine sağlık.
Emir sen de al. Afiyet olsun annem.
Anne de sen.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Çok güzel bir vlogla karşınızdayız biz bugün.
Maçlı bir vlog ama.
Bugün biraz yoğun geçecek. Topi gelecek. Bugün evet, bugün teyzen gelecek.
Aa!
İçerikler çıkaracağız güzelce. Efe'nin bugün ödevleri var. Ödevlerini kaçma. Ka- <laughs>
Anne.
Benim olsaydı. Ben okula tekrardan ışınlanıyorum.
Anne.
Efe.
Anne.
Efendim annem.
Ama bir de sınavları bitti aslında.
Evet, sınavları bitti. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Ah, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Dur bakayım ne, ne annem ne diyor abi?
Hak, hukuk, adalet.
Ak, udut, adalet. <laughs>
Maçlarımızı isteriz. Maçlarımızı.
Tamam, bir şey diyeceğim. Kahvaltıyı güzelce yapın. Sonra maçınızı da yapın. Sonra oturalım çünkü sınav zamanında yapamam.
Ben beş buçuktan sonra ödev yapıyorum yalnız.
Efe.
Tamam tamam.
Ben de beş buçuktan sonra seviyorum anneciğim. Ne dersin? Ha anneciğim, olur mu? <laughs> Kahvaltı bitiyor.
Tamam.
Sonra ödevlerini yapıyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sen de etkinliklerini istersen yapabilirsin.
Anne benim sadece matematik var.
Efe'cim sosyal var. Din var.
Din daha cuma ya.
Matematikten deftere geçirilecekler var.
Din daha cuma ya.
Anne, anne.
Yemezler Efe.
Tamam.
Ama ödevler bitti artık.
Hayır annem, ödevler her daim var. Sınavlar bitti. Ve ondan sonra birazcık teyze gelir. Birazcık böyle bir eğlenceli bir şeyler yaparız.
Aa, Aydın, Aydın aldığı şeyi yapalım.
Ne?
O Fenerbahçe kadrosu kocaman.
Aa, onu bugün yapalım mı?
Yapalım.
Tamam, o zaman yemekten sonra yapalım.
Tamam. Emir yemeği hızlıca ye hadi.
Tamam mı? Yemeğinizi yiyin, ondan sonra yapalım. Sonra da zaten dışarı çıkmamız gerekiyor. Market alışverişi var.
Biz ikimiz evde dursak.
Olmaz, hayır.
Ne?
Market alışverişine gideceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Aksis'e gideriz.
Hı?
Hayır.
Ne?
Sakin. Sakin.
Ne tenis oğlum?
Abi raket istiyorsun ya.
Nasıl da aklıma getirdim var ya.
Gene seveyim seni ben. Kendine gel oğlum. Sen de abinin hakkına güzel şeyler sokma, tamam mı? <laughs> Güzelce yemeğinizi bitirin arkadaşlar. Biz de ne diyoruz? Başlıyoruz.
Benim şeyi patlatmış. O kırmızı şeyi arabaya, arabaya binip giderim şununla.
Arabasız gidilmiyor mu? Neyi patlatmış abin?
Gel bakalım be.
Ha?
Bakalım.
Bakalım oğlum, gidelim de. Yürüyerek gitsen daha iyi değil mi anneciğim? Efe ne patladı?
Bir şey patlamadı.
Efe o duruşun bana hiç iyi gelmedi. Bunu mu pa- Efe dur aman dökülmesinler su maymuncuklarına. Tamam oğlum bir şey olmaz.
Burası böyle açılmış.
Neresi bakayım?
Bak şurada.
Oradan mı çıkıyor? Aa, tüh dur bakayım. Ha, evet ama bak gelmiyor hani. Aa, aa, Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Anne, anne şu maymuncukları gibi var ya, onları yaparım mı bunlardan
Hah.
Anne ben aslında orası şey oldu.
gibi?
Ee, bak şurası ayrı bir balon oluştu şurada. Şurada ayrı bir balon oluştu. Dedim ki bunu sıktım. Hani patlayacağını az çok.
Aşk olsun Efe ya. Yani onun o.
Hayır.
Öncekini de sen patlattın Efe.
Ben pa ama anne o kendiliğinden patlamıştı.
Efe.
Anne.
Bunları alın çöpe atın hemen.
Anne almayalım bir daha sürekli.
Anne.
Mesela oynama. Ha, bu daha mantıklı değil mi?
Ama sıktım, orada bir baloncuk çıktı yani.
Hayır tamam mesela sen oynamazsan patlamıyor demek ki. Oynama.
Tamam.
Şey değil mi?
De anneciğim bak ağladı Efe ya.
Bunları, bunları su maymuncukları gibi yaparım mı aslında?
Zaten onlar su maymuncukları ama onları atın hadi. Tamam mı?
Biliyor musun?
Ben de şunları atayım.
Su maymuncukları yap.
Orada.
Ha anne?
Çok mu kızdın?
Hayır oğlum kızmadım. Sadece üzülüyor ve tekrar aldırıyor. Efe günah değil mi? Para veriyoruz ona. Yazık yani. Atın annem atın. Nereden şuradan mıydı?
Emir ilk önce sen ağladın, sebebi yoktu.
Ha?
Emir'in neden ağladığını gerçek olarak söyleyeyim mi sana?
Buna ağlamadı mı?
Hayır.
Niye ağladı?
Maç yaptık, yenildi.
Emir ona mı ağladın?
Evet, bir de şu, bir de şura ağladı.
Ağlama oğlum. Maça hiç ağlanmaz. Oyunda ağlanmaz.
Anne tamam da şurada çok ağladı.
Yenmek de var, yenilmek de. Bak bunu kabul edelim.
Tamam da şurada çok ağladı.
Tamam bir şey olmaz ver. Bunlarla oynamayın artık. Efe diğerlerini attı mı çöpe?
Hı hı.
Tamam oldu hadi.
Getireyim mi oyuncağı direkt sana?
Ha?
Oyuncağı getireyim mi?
Attım ki ben ona.
Birisi oyun, direkt oyuncağı attı mı? Nereye attı?
Attım attım çöpün içinde.
Ama
Yok.
Ne duası Efe?
Dur sıkalım bari buraya gitsin.
Hadi oğlum bırak çöp. Odanızı toplayın hemen hadi bakalım. <laughs> Odayı topla Efe kalk. Heh.
ben de odayı toplayacağım.
Bak o da senin <laughs> yaptığını yapıyor. Hadi evi toplayalım güzelce rica ediyorum tamam mı?
Bir de teyzem gelir arabaya gelir.
Sonra Fenerbahçe şeyini yapalım.
Tamam odayı toplayın güzelce. Oda çok dağınık çünkü.
Bir kamerayı versen biz o burada odayı toplayacağız.
Hiç gerek yok. Güzelce odanızı toplayın. Benim topladığım gibi olsun sizden ricamdır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben de diğer odaları toplayayım. Bir bak kartlarla oyna ama sessizce tamam mı? Abinin ödev yapması gerekiyor çünkü unutmuş o ödevleri yapacak önce. Anlaştık mı?
Var mı yardım edeceğim bir şey?
Yok.
Ha?
Burası. Burası yok. Burası burası.
Efe'cim bunları sen mi çizdin böyle?
Evet.
Onları nasıl sileceksin?
Silmeyeceğim.
Oğlum ama öyle çirkin duruyor. Yapma öyle Efe.
Burası, burası, burası. Burası, burası. Burada yapılacak bir şey yok. Şurası.
Bunları deftere mi yazacaksın, sorularını mı yap?
Defteri. Buraya full defteri.
Ciddi misin?
Şaka şaka anne şurada.
Ha?
<laughs> Yok buralar. Tamam. Burası bu ikisi. Bu. Bir de arka sayfası.
Ama sadece din yoktu. Sosyal kitabını da getir. Sosyal de var. Sosyalden de sayfa yüz on birdi sanırım. Bir de matematik. Hayır, matematik defterini de getir.
Olur mu?
Ne?
Yok bir şey.
Anlamadım ne dedi. Uyusam mı? Uyu uyu tabii. Ödevlerin de öyle hazır kendi kendine yapılır zaten.
Bir de akşam yemeyeceksin abi.
Ne?
Uyurken e, gece olunca babam gelince biz akşam yemeği yiyeceğiz, sen yiyemeyeceksin.
Alaka?
Ya maydanoz.
Heh, sosyalden de sayfa kaçtı? Dur.
Bir, iki, iki tane. Bekle.
yüz on. Efe ya ne yapıyorsun? Fareler kemirmiş gibi kitabının hali ne ya? Gülme. Sen de gülme. Sayfa yüz on bir. Burası bak ödevde yazmış ama ödevi yapmış mı? Hayır.
Anne bazıları bunu neden
Burayı da yapıyorsun, tamam mı?
Oy yüzü benim seninkiler çok
yaptığımı belki biliyordur. Bunu yapan var çünkü.
Tamam arkadaşlar, bunu yapan varsa yorumlara yazsın böyle.
Hayır, neden yaptığımı söyleyeyim mi?
Söyleme bakalım var mı senin gibi yapan? Bunu. Yani hayal ettim şu an ve ha- hayal etmek istemedim.
Ne?
Umarım o dişlerinle alakalı değildir.
iyi.
Vallahi ondan yemedim.
Okay.
Efe!
Vallahi yiyorum ben onu.
Yoktur ya, bunu yapan var mı arkadaşlar aranızda? Yazın ya.
Anne bir tane arkadaşım var. Bütün sayfaları böyle kitabın.
Ya anneciğim karnın mı aç? E, yiyecek bir şey mi bulamıyorsun? Kitap kemiriyorsun.
Baksana hatta bir ara şuraya full şuraya full yiyecektim bir ara. <laughs>
Akşam babana söyleyeceğim seni. <laughs> Öyle öpersin beni anca. Ödevine geç. Babana söyleyeceğim seni akşam.
Hayır ya.
Söyleyeceğim. Yemin olsun söyleyeceğim.
Ya şöyle mi?
Defterin kitaplarını kemiriyor. <gasps> Bu çok kötü bir şey. Bu doğru bir şey değil Efe.
Vallahi çok güzel.
Çıkar ağzından sakın. Git hemen. Şaka yapmıyorum. Bir daha asla yapma. Gel hadi gel çabuk giyinelim. Teyzen gelmek üzere. Efe. Sen ne yaptın? Yemeğini hala bitirmedin mi ya?
Ya yeni başladım anne.
Ya o kadar zaman verdim sana Efe. Şimdi mi başlıyorsun? Daha hızlıca sen de giyin, tamam mı? Daha ne kadar bekleyeceğim? Tamam, doyduysan tamam annem.
Evde yerse.
Mont. Önce montunu al. Montunu al içeriden.
Tamam. Şimdi biz gittikten sonra teyzemle teyzemler buraya geri geleceğiz değil mi?
Teyzen ha gelecek teyzen de.
Öyle televizyonu kapatalım.
Koş televizyonu kapat. Selamun kavlen.
Oğlum yerlere basıyorsun hep Efe. Montları getir annem. Abinin montunu da ver. Işıkları kapat bir de Emir. Tövbe yarabbim.
Abi delirdin mi?
Sence? Kesin. Tamam mıyız?
Yarış.
Ha?
Yarış.
Efe yeniliyorsun ya.
Ona kadar. Ona
Yenilen pehlivan güreşe doymaz misali.
Anne en son sizi yendim hatırlıyorsunuz.
kadar.
Sekizde kazandın, yediyi deniyoruz. Yedi.
Sekizi kazandıysam yediyi niye deniyoruz?
Bakalım yedide kazanabilecek misin? Bekle, önce başı kapı kapansın say.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
Bak yedi hızlandı. Bakın bak indi, gene indi ya.
Anne ya ona kadar yapsaydın. Onda
Bak gene indi. İniyor. Geldi. Ya geldi ya. Geldi gene geldi ya. Geldi, gördük mü?
Abi saklandı.
Gördük. Bir şey diyeceğim bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapıyorsun. Efe öyle olmaz ki ya.
Evet öyle olmaz.
Sen mızıkıyorsun Efe.
Mızıkmıyorum.
Mızıkıyorsun oğlum.
Ağlamayın.
Sen ağlama. Çabuk hadi hadi bekle.
Hadi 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 hadi.
Aşağıda bekliyorum. Selamun aleyküm Tobişka.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Biraz geç geldin ya.
Evet, özür dilerim birazcık.
Bizi bıraktın, geç saatlere bıraktın bizi.
Birazcık, bir, bir kadarcık geç oldu. <laughs>
Birazcık ya, bir iki saat.
<laughs> Neyse gidelim de markette sana bir şeyler aldıralım. En azından bunu telafi etmiş olalım.
Bir daha üç saat önceden geleceğim.
Biraz
<laughs> Otoparka giriyoruz.
birazdan ararım. Çek.
Çek.
Kaç.
Kaç bak o.
Kaçamam.
Kaç diyoruz, kaçmıyorsun ya.
Açık açık arkadaş açık.
Dede bir kere kaçıyorum sen kaçmıyorsun gene.
Hadi gelin bakalım.
Herkes arabadan iniyor ki.
Emir arabadan iniyor, çek.
Var mı?
Hadi bakalım.
Dinlemeyeceğim, beni dinlemiyor.
Anne doğru söylüyor.
Beni dinlemiyor.
Abiyi dinle bak, üzülüyor, kalbi kırılıyor. Dinle abini o zaman.
Dinlemiyor.
Diyor mu ya?
Hadi bakalım yürüyün. Hızlıca alışveriş yapıp markete gideceğiz.
Biz burada oturup bekleyelim mi?
İstiyorsanız oturun.
Hayır ben...
Ha?
Oturalım.
İstiyorsanız oturun hemen alış.
Telefon versenize.
Saatiniz gelmedi ama. Teyzesi sen onlara telefonları ver de onlar beklesinler orada oturup biz hemen alışverişi yapalım ha.
Sakın kimseye vermeyin bak.
Bunu?
Onu da tutacağım.
Bir, bir tane, bir tane dursun, ikiniz aynı anda izleyin.
Tamam al. Al sen bunu. Hayır bu bende kalsın. Ben ya bu bende kalsın.
Ya bir, bu bir tanesine bakın.
Ben sıkı sıkı sıkı.
Evet evet.
Efe, Efe ne olur.
Anneciğim hayır hayır bir tane.
Ya o zaman burada do o zaman dolanalım.
Onu...
Ha?
Dolanalım.
Tamam dolanın o zaman hadi.
Tamam.
Vay canına.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bir tane.
Sen de mi istiyorsun? Tamam.
Ben de istiyorum.
Ha?
Ben de istiyorum.
Anne bizi alıyorum zaten. Sana bana ayrı değil ki. Tamam. Hepsi bitti. Çocuklar nerede?
Yine bir şey bak. Ha, aa, nereye gittiler ya?
Ha?
Ha şuradalar. Bak oraya oturmuşlar.
Ha, evet oradalar.
Barkod var.
Evet bunları tartalım bir.
Tamam. Bana portakal suyu alacak mısın?
Başka bir şey yok.
Ha, bunlar tartılacak.
Alırız, onu da alırız. Evet ver onları bana. Koli bu. Sebzeye tıkla.
Ben götürüyorum kasaya, yavaş yavaş getirin size.
Tamam.
Olur mu?
Olmadı. Heh, oldu. Brokoli de. Yanda çıkanı yapıştır.
Üstüne.
Evet. Ver bakalım onu bana. Buyurunuz kabak beyefendi.
Çünkü domates ne?
Seçersen oluyor ama kasada yanlış çıkıyor. Kabak en altta. Heh. Ver bakalım.
Anne Emir yok bu arada.
Buluruz onu da. Emir bu ne? Emir bu ne?
Emir peki artık sana kaç kere alma dedik. Ama sen, pardon özür dilerim. Sen şunu ne sebeple aldın?
Kavga etmeyin çocuklar.
Şimdi geri iade edeceğim. Bu arabayı al annem. Şurada arabaya eşyaları yerleştirelim. Hadi yürüyün.
Ay koşar.
Anne ben tutun.
Tamam. Efe nereye gidiyorsun? Oğlum orada ne işin var?
Ben de.
Oğlum o da geliyor. Gel yürü hadi. Eşyaları yerleştirelim. Hadi evde işimiz var. Hızlan hadi hızlan. Gel, gel. Emir gel. Ne oldu?
Abi vereyim.
Abisi dikkat et. Bir alt katta değil miydik?
Öyleydi galiba.
Bir alt kattaydık sanki.
Aa durdu.
Durmadı oğlum. O kadar kaliteli ki sen durduğunu düşünüyorsun ama biz iniyoruz.
Durdu.
Zemin kat mı?
Anne yukarı çıktı.
Yukarı çıktık.
Ben bire bastım.
Tüh.
Eksi P bire bastım yalnız.
Eksi P bir.
P bir.
Yukarı çık.
Eksi P bir.
Eksi P bir.
İki. Eksi iki. Kendisi kazandı.
Evde bakarız tamam mı? Bin hadi. Var mı yer?
Bulurum ben şimdi.
Ha? Efe yana doğru kayın. Ben de oraya birazcık eşya koyayım. Abiye doğru kay Emir. Aferin kay anneciğim. Efendim. Bir şey mi dediniz?
Toplar. Evet ama toparlayacağım.
Tamam.
O yüzden.
Ne aldın?
Simit aldım da kendime.
Aa, senin kardeşin çok güzel bir mercimek çorbası yaptı. Aa! <laughs> Tamam mıyız? Poşeti de koyalım, yedek kalsın. Tamam mıyız?
Bunu da al bakalım.
Ver Efe.
Saatim kopardı.
Bakayım.
Saatim koptu.
Emir gerçekten kopmuş.
Evet, bir yeri
Bu biraz kalsın mutlu oluyordu.
Üzgünüm.
Vallahi kurtardı vallahi.
bir yeri kırdı.
Bak.
E ben nasıl yapayım?
Camı kapat Efe. Bakalım sen de gel.
Zaten.
Anneciğim böyle ama gezilir mi Tarzan gibi Emir?
Ya ne? Sen kapatmadın.
Emir'cim ben niye kapatıyorum senin üstünü?
Anne sen kapatmadın ki ya.
Emir'cim her şeye ağlanmaz. Tamam mı? Önce bir abi gibi davran.
Emir dur, kendini bırakma. Ben de düş, ben de düş.
Abi gibi davran bakayım. Abiler nasıl davran? Aferin. Böyle ol.
Anne ama ya keşke sen.
Tamam bir şey olmaz. Eve gidince ısınırsın hemen. Hasta olmazsın.
Tamam.
İnin bakalım.
Tutayım mı kapıyı?
Tut annem. Neyi numaradan yaptın?
Ağlama yok.
İç daha asansörde.
Evet.
Yapma bir daha öyle numaraları bana. Hadi gelin. Heh, gel bakalım.
Babam geldi ki.
Yok daha gelmedi. Teyze de gelecek şimdi.
Sanki alışveriş yapıyormuş gibi.
Of yok, of yok.
Anne yok dediğim için bunlar gitti dedi o.
Bulacak teyze.
Bir tane ağlıyor mu?
Oh.
Allah razı olsun annem. Yardım ettin, teşekkür ederim.
İçeride.
Anne ama ben yaptım.
Oğlum bunlar çok ağırdı.
Sen de yardım ettin. Akıllı durdun, yardım ettin, tamam mı? Efe. Tam maç anında getirdim ama ister misin? Ha?
Ne o?
Oğlum iyi misin? Hey Allah'ım.
Emir niye kendini oradan oraya atıyorsun? Bu ne?
Ha?
Fenerbahçe'nin kadrosu.
Oluşturalım mı kadroyu, ne dersin?
Evet, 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 evet.
Ha?
Ne yapacağız? Ben de yapayım.
Hadi kadroyu oluştur.
Yo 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 yo.
Niye?
Teyzene güven bu seferlik ha?
Bana güvenmedi. Bu işi en iyi ben yaparım. Kadro benden sorulur.
Aynen. Teyze, şu kim?
Futbolcuyu pek tanımıyorum.
<laughs>
Anne. Ey teyze bu kim?
Kim kim?
Bekle.
O Beckham mı? O anca ben ben ona Beckham de buna Beckham dedi.
Hangisi? İrfan, Tadiç, Ş- e, neydi bunun adı ya?
İrfan Canov.
C.
Ha?
Haaland gibi.
C. C.
Ceku.
Ceku.
Dzeko ne? Dzeko.
Dzeko.
Bu?
Çağlar.
Bu?
Maxim.
Maximus.
Szymański yok mu?
Burada yok.
Ne yapacağız bakayım, ben nasıl yapacağım?
Belki burada vardır. Bak Fenerbahçe kadrosunu biliyorum ya.
Kadroda vardır değil mi?
Şimdi kadro oluşturacağız.
Bakalım.
Evet.
Kendimiz mi seçeceğiz yani?
Aa, içinde bir şey daha var.
Evet, kendin takımı oluşturacaksın. Ne var?
Ne var içinde başka? Ver bakayım.
Ben ben ben
Başka ne olabilir ki daha?
Gel gel.
setmeye baş.
Ha, ben bakacağım, ben bakacağım.
Ya dur bir çıkarayım ya, merak ettim valla. Çok ay elim battı, elim battı. Bakayım neymiş. Oo, içinde kartlar var.
Aa, ne
Hadi canım.
Yemin ediyorum.
kartı?
Aha bir sürü kart var içinde.
Oha!
Oo!
Ay yo ya bunlar şey.
Hmm. Ne?
Bu aydınların aldıkları.
Yo biz.
He.
Baksana. Evet bunlar aydınların <laughs> aldıkları.
Hayır Efe. Onlar başka.
Bu başka oğlum.
O başka Efe.
Vardı bak.
Allahu Ekber, çabuk takım oluşturun. Çabuk kal.
Ama benim yap ben yapayım anne ben yapayım.
Tamam sen yap. Sen de yapıştır.
Koparma.
Anneciğim abi söylesin sen öyle yapıştır.
Ver bir ver bir ver bir.
Ver abi.
Bakalım.
Kaleciden başlayayım mı?
Başla.
Livakovic.
Hangisinin kaleci seçeceksin?
Livakovic.
Bunu mu seçeceksin? Tamam.
Emir çıkartma.
Emir abi seçti ama.
Ama ben de bunu seçtim.
O da başka kaleci seçiyor.
Emir ama olmaz öyle.
Ayağımı ezdi. <laughs> Sizin kadronuza başlayayım ben. Ay Emir. Ayağıma bastı.
Tamam kaleci tamam. Sıra kimde?
Ben de. Stoperle. Emir.
Emir hayır Emir.
Ya bu böyle olmaz ama. O çıkmayacak. Neyse bunu.
Buldun mu stoperi?
Bir, bir tanesini buldum ben. İkisi de burada.
Ha?
Burada. Bunlar.
Ama ben ne istiyorum?
Hangisini seçeceksin?
Bunu.
Bir şey değil mi anne?
O kim?
Ciku.
Ciku mu?
Hı-hı.
Ceku olmasın o Gora'daki.
Hayır Ciku. Bak Ciku.
Dzeko.
Ciku.
Aa evet.
Ama hiç istemeyeceğim.
Arkadaşlar siz de sonunda değerlendirin bakalım Fenerbahçe takımını Efe nasıl?
Diğer stopere Çağlar'ı alacağım.
Tamam.
Abi söylesin öyle çıkar.
Emir.
Ama ben nasıl çıkaracağım ki? Abi benim de çıkarmamı istemiyor.
Abi şunu.
Hangileri çıkarayım abicim?
Ay canım.
Hı, hangileri?
Tamam. Şimdi sırada.
Şimdi bekle.
Aa, gol oldu.
Gol be!
Bunu nasıl gol
Gol şey, şey bildirim geldi, sesini duydum.
Allahu Ekber.
Çıkartma.
Emir bak, Emir böyle yapıyor. Göstereyim, çekil bir dakika. Böyle yapıyor bak. Emir çıkarma. Geliyor tekrar aynı şeyi yapıyor.
Tak. <laughs>
Abi böyle çıkarayım.
Bak gene geldi.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Ben Efe bir tane söyle çoğu çıkarsın.
Hayır.
Efe, dur Allah sakin olun.
Oha! Anne dövüyor beni.
Senin Allah.
Oğlum bir dakika sakin olun. Emir tamam sen çıkar.
Emir ne yapıyorsun küçük enişte?
Sen çıkar. Dur Allah.
Tamam Emir good boy sakin ol.
Tamam sen çıkar. Efe kalk aşkım kalk.
Tamam mı?
Dur abi söylesin çıkar.
Dur ama ben...
Hayır. Abi söylesin. Abi <laughs> Efe de vazgeçti.
Şunu çıkar, şunu çıkar, şunu çıkar. Tamam şunu çıkar.
Tamam sen bunu çıkar bunu çıkar.
O neymiş ya?
Hmm. Heh, ver abiye.
Ha şimdi bak.
Tamam ver abiye. Abi yapıştırsın.
Oo, tamam.
Gitti kismişim.
Dur dur söylesene öyle hepsini çıkarma.
Dur abi, abi dur abi.
Emir diyorsun ya sürekli.
Şunu çıkart.
Kim?
Kostik.
Tamam.
Ama ben de yapıştım.
Sağda.
Bunu
Orta sahada kimler olacak?
Emir dur bekle. Oğlum orta sahaya şu kaleciyi koyacak.
Emir.
Aa.
Olur mu öyle?
ben hayır kaleciyi.
Oğlum burası forvet. Evet en ön... Ya kale burası.
Şimdi?
Orta sahaya Amrabat'ı alacağım.
Bari.
Hmm.
Hayır.
Oğlum şöyle.
Tamam.
Oğlum bırak çıkarsın ne olur.
Tamam onu değil, onu değil, onu değil.
Bak gene koştu.
Nereye? Ya.
Ağlıyor Efe.
Tamam hadi çıkartıyorum.
Neyi çıkartayım?
Çıkartma.
Yahu o da istiyor.
Tamam.
Tamam dur tamam tamam tamam. Tamam. Bekle dur ama dur ama. Dur şunu çıkart. Bunu çıkart.
Kim o?
Kim o?
Sofyan Amrabat. Ay Amrabat. İkinci orta saha Szymański. Forvet arkası Tadic. Sol kanat Oğuz Aydın. Sağ kanat İrfan. Evet. En-Nesyri.
Oldu mu şimdi?
Yani oldu.
Ha.
İlk on biri tamamladı.
Şimdi ee, şu şeyleri yapacağım ben de, ne olur.
Hayır anneciğim, abi yapacak bak. Bak istemiyor abin. Bak bu onun. Buraları da yapıştıralım ve son halini gösterelim. Ne dersin?
Hı hı. Sonuncusu Ertuğrul Çetin.
O zaman göster bakalım bize nasıl oldu.
Tamam.
Ve nereye asılacak bu?
Bakalım mı bir
Hadi yürü gidip bakalım, orada bakarız.
Ondasına, ondasına.
Hayır.
Oyun odasında var arka bir tane, biliyorsun değil mi?
Evet iki bin iki bin yirmi Yani benim düşündüğüm yer şurası.
Kapının arkasındaki. Nereye asacağız şimdi? Abla bize yardım etsene. İyi, bant getirmem lazım ama. Bant. Abla şuraya istiyorlar.
Heh, bakayım.
Bu, biraz alt mı böyle kalsın?
Bence biraz yukarı.
Bence biraz yukarı ya Efe. Aslında Efe şurası da bomboş.
Oo.
Orayı da koyabilirsin.
Hayır ya burası daha iyi.
Tamam peki. Şöyle bir dakika çekil bir dakika. Şöyle iyi mi Derya?
Bence iyi.
Tamam.
Ama bizim ama ben uyurken görünüyor.
Tamam uyurken gözüksün ne olur lan sen sana ne fayda? Ay sana ne zarar?
Ama kırılır.
Bir uyurken sakın dokunmayacaksın ha.
Sola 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 uyuyacak, dökülecek.
Teyze kaldır kapıyı.
<laughs> Salla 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 salla, bilmiyorum artık ne yapacak onu Efe.
Sola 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 dökülecek.
Ama çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Anne ben bir şey yapmadım.
Aldığınız için.
Biz almadık ki bunu.
Ha doğru.
Anne.
Dikkat size gösteriyorum.
Anne Fenerbahçe her maçı bu kadroyla oynasa yüzde yüz şampiyon.
Niye?
Diyorsun.
Çünkü dün, çünkü Fener'in en iyi kadrosu bence bu.
Jose Mourinho'dan daha iyisin ha?
Çünkü İrfan Can var.
Evet. İrfan Can'ı ben bir ara Efe'yi İrfan Can'a benzetiyordum.
Ben de ben de
Ondan dolayı ona ayrı bir sevgimiz var.
ben de oyundasın kartokan bu daha iyi kartı.
Oyun odasındakine de bakalım mı?
Hadi gel bakalım. Onu da nasıl hazırlamışsın? Gel bakalım yürü.
Onu da ben şimdi değerlendireyim. Bir yıl sonra... Ay pardon.
Tamam.
Dur dur dur.
Dur bakalım.
Bu daha güçlü bence.
Bakalım.
O daha büyük.
Evet bu daha büyük.
Burada yanlışlar.
İsmail Kartal'ın bu.
Şu ya şu şunun yerine Livakovic olması İrfan Can Eğribayat yerine.
Ee, forvet bu Batshuayi yerine Dzeko olmalı.
Ben de
Başka iyi ya.
ben de bu
İyi yapmışım.
Bence bu da iyi Efe.
diğerinden.
Evet.
Ben de
Bu da güzelmiş ama bence.
ama değil.
Hadi bakalım teyzeniz gidiyor.
Geldik.
Ben gidiyorum.
Yemeğe kalabilirdim bence ama.
Annemle gidip yiyeceğim.
Ha?
Annemle yiyeceğim.
Annem ne yiyeceğim?
Ne yapıyorsun Emir? Ben çıkıyorum, girmiyorum. Girip saklanıyorum. <laughs>
Emir geç.
Hani gelirken abiyi korkutacağım diye şey yaptım yani hiç kusura bakmayın, anladım ne oldu.
Bom! Oğlum.
E bak sen direkt korkut.
Allah'ım.
Aferin Emir, yardım et teyzeye.
Emir de verirken bakıyor içinde ne var diye.
<laughs>
Hadi bom bom he bom bom. Görüşürüz. Hadi görüşürüz canım.
Hadi dikkat et kendine.
Bak baban arkanda bom bom <laughs> bom bom yapacak.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi varınca yaz, haber ver.
İnşallah.
Bay bay.
Bay bay.
Tamam.
Bom bom yok mu bom bom? Bak.
Bay bay.
Bay bay.
Baba kızacak, yapma, baba kızacak.
Emir dans ediyorsun.
Bay bay.
Bay bay. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Hadi. Hadi bay bay.
Kaçıyor bak nasıl kaçıyor zevkle. <laughs> Kaçtı bizden. Sayenizde yürüyün içeri. Hadi sofrayı kuralım. Emir gitti teyze. Emir. Gel anneciğim gel. Baba artık eşyalarını topla diyor. Hadi. <laughs> Uyku vakti. Yatağını aç anneciğim hadi. Sen de pijamalarını giyin. <gasps> Efe. Efe.
Anne abi.
Hiçbir şey.
Bir şey yapmadı, bir şey yapmadı. Bu kıyafetlerle yatmayı düşünmüyorsun değil mi?
Anne Galatasaray.
Düşünüyorum.
Sakın. Ayrıca çoraplar buraya değil. Kirliye.
E bir
Koş hemen onu at anneciğim sen. Pijamalarını giyin Efe. Küsmek yok, pijamalarını giyin. Sen bilirsin. İyi yat. Hadi bakalım sen de yatağa. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.